Merhaba. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri gaybi haberler olarak vermiş olduğu bütün haberler dosdoğru çıkmıştır. Her kim için, her ne zaman ve nasıl olacağını ifade ettiyse aynen söylediği, haber verdiği gibi gerçekleşmiştir. Bunlardan birisi hala yüreklerimizi burkup ciğerlerimizi dağlamakta olan Kerbela faciasıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Hazreti Hüseyin'in Taf yani Kerbela denilen yerde katledileceğini ve feci akıbete uğrayacağını haber verdiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin haberinden 50 sene sonra gerçekten de Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Efendimizin başına o feci akıbet geldi. Bu hadiseye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bu hadisenin olacağını haber verdiğinde validelerimizden, sevgili Peygamberimizin tertemiz eşlerinden Ümmü Seleme annemiz de duymuş idi. Ve Hazreti Hüseyin'in gitmemesi için çok çaba sarf etmişti. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Efendimiz kaderden kaçamayacağını ve ilahi takdire teslim olduğunu ifade edip Irak'a doğru yola çıkmışlardı. Hazreti Ümmü Seleme'nin evinde küçük kum torbası gibi bir şey asılıydı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ona gizli bir sır vermişti. Ne zaman ki bu kum torbasından kan damlarsa Hüseyin'im o zaman şehit edilmiş demektir diye haber vermişti. İşte Ümmü Seleme annemiz kaygı içerisinde bir gün beklerken bir de baktı ki o küçük kum torbasından kan damlıyor. Anladı ki Hüseyin şehit edilmişti. Evet, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin bir haberi daha dosdoğru çıkmıştı. Allah başta Hazreti Hüseyin Efendimiz olmak üzere bütün Ehli Beyt'e ve bütün şehitlerimize gani gani rahmet, merhamet, mağfiret eylesin ve bizlere onları şefaatçi eylesin.